Herkese merhaba. Bu podcast'te Gezivita.com isimli kişisel blogumda daha önce yayınlamış olduğum Bologna'da Bir Gezinti isimli yazının seslendirmesini bulacaksınız. Bu sabah gün doğmadan Cento'dan ayrıldım ve buraya çabukça ulaştım. Uyanık ve bilgili bir rehber benim burada uzun süre kalmayı düşünmediğimi öğrenir öğrenmez beni bütün caddelerden, birçok saraydan ve kiliseden rüzgar hızıyla geçirdi. Öyle ki ben bulunduğum yerleri Volkmann'ın kitabında zar zor işaretleyebildim ve kim bilir bu işaretlerden ileride bütün bu şeyleri hatırlayacak mıyım? Goethe, İtalya Seyahati isimli kitabının Bologna ile ilgili kısmına işte böyle yazıyor. Şehre gece yarısı varan Alman yazar, alelacele bir şehir turu yapmak durumunda kalır. İlber Ortaylı, Bir Ömür Nasıl Yaşanır isimli kitabında şöyle diyor. Rehberiniz yoksa kendi başınızın çaresine bakmayı bilmelisiniz. Nasıl olacak bu? Evvela okuyacaksınız. Gideceğiniz yerler hakkında önceden bol bol bilgi edineceksiniz. Hatta gittiğiniz sırada da fırsat bulup okuyacaksınız. Hem okuyacak hem de harita bakacaksınız. Bu şekilde gezeceksiniz ve en önemlisi de not tutacaksınız. Evet, ben de 2019 yılının başında Ocak ayının sonlarına doğru Schengen vize sürem dolmadan hemen önce fırsat bu fırsattır diyerek İtalya'nın tarihi şehirlerinden biri olan Bologna'ya kısa bir seyahat gerçekleştirdim. 3 günlük bir hafta sonu kaçamağı da denebilir. 3 kısacık gün tabiatıyla bu muhteşem şehri tamamen keşfetmeye tam anlamıyla yetmedi. Kim bilir, bakarsınız Bologna'ya ileride tekrar yolum düşer. Peki Bologna neyiyle ünlü? Aslında bu soruya birden fazla kavramla yanıt vermek mümkün. Şehirler genelde onları özel kılan bir veya iki özelliğiyle öne çıkarken Bologna bu anlamda bu klasik durumdan hemen farklılaşıp sıyrılıyor. Kent bir defa portikoları ile ünlü. Portiko sütun demek oluyor. Bologna'da her yer sütun, her yer portiko. Şehirdeki portikoların en önemli özelliği ise toplamda kilometrelerce uzanması. Evet, yanlış duymadınız. Altından örneğin yağışlı bir havada neredeyse hiç ıslanmadan saatlerce yürümek mümkün bu kemer altlarının. Zaten şehrin tarihi merkezi toplamda 35 kilometreye varan yürüyüş ve yaya yoluna sahip. Şehrin ikinci dikkat çekici özelliği ise kuleleri. Bu kulelere de Turrita adı veriliyor. Bologna kuleleriyle de ünlü. Bu kulelerin büyük çoğunluğu da Orta Çağ'dan kalma. Bologna kuleleri zamanının ileri gelen ünlü aileleri tarafından yaptırılmış. Tahmin edeceğiniz gibi bunlar aynı zamanda bir statü simgesi, güç göstergesi. Bu kuleler geçmişte sayıca çok daha fazlayken günümüze ise ancak 2-3 düzine kadar ulaşabilmiş durumda.
Bu kulelerden bazılarına hala çıkılabiliyor, bazıları ziyarete kapalı, bazıları ise restoran olarak hizmet veriyor. Bologna'nın en ünlü kuleleri ise hiç şüphesiz Two Towers olarak nitelendirilen ikizler, Garisenda ve Asinelli. Zaten her ikisi de yan yana. Buraya kadar gelmişken Asinelli'ye tırmanıp şehri şöyle bir kuş bakışı görmeden sakın dönmeyin. En tepeye çıktığınız zaman biraz önce bahsettiğim kentteki diğer kuleleri de rahatlıkla seçeceksiniz. Şehrin dört bir yanı irili ufaklı kulelerle dolu. Asinelli Kulesi'ne çıkmak için önce şehrin ana meydanındaki Neptün Çeşmesi'nin hemen önünde yer alan Tourist Information Center'a gidip buradan bir bilet almanız gerekiyor. Bu bilette saat kaçta kuleye alınacağınız da yazıyor. Bu bilgileri de verdikten sonra şimdi artık gelelim asıl meseleye. Bologna portikoları ve kuleleriyle ünlü dedik. Evet, bu doğru. Ancak bu şehri ünlü yapan çok çok önemli bir detay daha var. Bologna Üniversitesi. Kavram olarak üniversite, Latince bir ifade olan Universitas Magistrorum et Scholarium'dan geliyor. Bu da öğreticilerden ve öğrencilerden meydana gelen topluluk demek. Üniversiteler, bilginin ezberletilmediği, bunun tam aksine doğrunun tartışılarak bulunduğu ve onun değişken olabileceğine kesin inancın hakim olduğu kurumlardır. Başlangıcını Platon'un akademisine kadar götürebileceğimiz eğitim öğretim kurumları, toplumların ve ülkelerin gelişiminde mihenk taşı konumundadır. Akademiden yüzyıllar sonra Avrupa'da kurulan ilk üniversiteler, aslında sanılanın aksine İtalya veya Fransa'da doğup gelişmemiştir. Zira Bizans İmparatoru Bardas'ın İstanbul'da kurduğu Magnaura Üniversitesi, Avrupa Orta Çağı'nın ilk üniversitesidir. Bologna Üniversitesi'nin ise üniversitenin doğum yeri olarak kabul edilmiş olması, onun demokratik ve uluslararası yapısından ileri gelmektedir. İşte Avrupa'nın resmi olarak en eski üniversitesi kabul edilen University of Bologna, namı diğer Alma Mater Studiorum, 1088 yılında yani 11. yüzyılda Roma hukukçusu Irnerio tarafından kurulmuş. Aslında bu dönem biraz daha yakından baktığımız zaman Avrupa kıtasında eğitimle ilgili hareketlenmelerin de yavaş yavaş gelişmeye başladığı bir dönem. Hemen hemen Bologna Üniversitesi'nin açılmasına denk gelen tarihlerde Bizans prensesi ve yazar Anna Komnena'nın da bir tıp okulu açtığı ve hatta orada hocalık yaptığı da biliniyor. Polonya'da ise bundan çok kısa bir süre sonra Jadwiga'nın Krakow Üniversitesi'ni kurduğunu biliyoruz.
Tekrar Bologna'ya dönersek, bugün Bologna demek, kitap demek, eğitim demek, kültür demek. Zaten şehri gezerken de bunu hemen hissediyorsunuz. Bologna Üniversitesi yekpare bir yapı değil ve şehri dolaşırken de göreceğiniz gibi farklı farklı binalarda eğitim veriliyor. Bu binaların hepsi bu devasa üniversitenin bir parçası. Yani bizdeki gibi tam ve belirli bir sabit kampüs olayı yok. Yok ama bir üniversite düşünün ki aynı bina içinde sanat galerileri, tablolar, heykeller ve müzelerle iç içe olsun. Evet, yanlış duymadınız. Bologna sokaklarında gezerken gördüğüm bir tabela üzerine her zamanki gibi merakıma yenik düştüm ve kendimi bir binadan içeriye attım. İyi ki de atmışım, bir de ne göreyim. Burası da üniversitenin bir parçası ancak girişin hemen yan tarafında bir de müze var. Hatta birden fazla müze. Sınıfların, kütüphanenin, amfilerin hemen yanı başında. Evet, buradaki müzenin ismi Museo Palazzo Pocci. Bir düşünsenize, amfiden dersten çıkıp koridorun köşesini dönüyorsunuz ve karşınızda bir bilim ve sanat müzesinin giriş kapısı beliriyor aniden. Belki öğrencisiniz, fazlasıyla sıkıcı, hatta ızdırap dolu dakikalarla dolu, size hiç bitmeyecekmiş gibi gelen sevmediğiniz bir dersten çıktınız. Belki de öğretmensiniz, canınız çok sıkkın, moraliniz bozuk, aklınızda çeşitli problemlerle dersi bitirdiniz. Ve işte karşınızda çölde bir vaha. Adeta yeni bir yaşam enerjisi, mutluluk kümesi, bir çeşit meditasyon. İçine hiç girmeseniz bile ders çıkışı karşınıza bir sanat müzesinin çıkacağını bilmek herhalde ders çıkışı Starbucks, Gloria Jeans görmekten daha anlamlı olur diye düşünüyorum. Bologna'da üniversite çevresindeki sokak aralarında öğrencilerin çalışması için boş çalışma odacıkları tasarlanmış. Bence harika bir fikir. Hatta bu manzara gözümün önüne hemen Litvanya'nın başkenti Vilnius'taki sokak kütüphanesini getirdi. Orada da böyle bir şeyle karşılaşmıştım. Şehirde kitapla, gazeteyle, daha doğrusu okuma eylemiyle haşır neşir olanlar sadece Bologna Üniversitesi'nde okuyan öğrenciler de değil. Şehrin ana meydanı olan Piazza Maggiore'nin tam ortasında yer alan belediye sarayının içi de yine okuma alanı ve kütüphane olarak kullanılıyor. Buranın diğer bir ismi de Biblioteca Salaborsa.
Burası da bana sevdiğim, bir de gittiğim zaman yer bulmak biraz daha kolay olsa daha da çok seveceğim Salt Galata'yı hatırlattı. Ancak hiç şüphesiz burası, yani belediye sarayı çok çok daha büyük ve geniş. Her yaştan çeşit çeşit insan, günün hemen her saati okuma yapmak için girişi ücretsiz olan bu üç katlı tarihi binaya geliyor. Yine aynı bu konsepte sahip olan Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de de çok güzel bir mekan var. Bakü Book Center. Eğer yolunuz bir gün Bakü'ye düşerse burası da aklınızda bulunsun. Belediye binasının içindeki bu geniş alanda, hol kısmındaki masalarda sadece gazete veya dergi okunabiliyor. Ben burada sakin sakin kitabımı okurken görevlinin bu kısımda kitap okunamayacağını belirten ilginç uyarısıyla bir anda irkildim. Tahmin edin neyi okuyordum o anda? Evet, bildiniz. Bu seslendirmenin girişinde alıntı yaptığım Goethe'nin İtalya seyahatini. Yani benim gibi kitap okumak veya ders çalışmak istiyorsanız iç kısımda bulunan odacıklara geçmeniz gerekiyor. Aslında itiraf etmek gerekirse hol kısmındaki bu masalarda hep yaşlıların olması ilk anda bana da biraz tuhaf gelmişti. Ama kural olarak böylesi ilginç bir uygulamayla karşılaşacağımı da doğrusu pek düşünmemiştim. Bologna kent sakinleri hala kitaba değer veriyorlar ve okumak her yaştan insan için gündelik hayatın sıradan bir parçası. Nasıl değer verilmesin ki? Hayata bakış açımızı zenginleştiren, ufkumuzu açan, her gün kişisel gelişimimize okuduğumuz bir sayfası ile yeni bir tuğla eklediğimiz kitaplar. O kitaplar olmasaydı ismine karakter dediğimiz bu bina sağlam temellere başka nasıl oturabilirdi ki? Üstelik günümüzde kitaba ulaşım her ne kadar teknolojik imkanlar neticesinde oldukça kolay olsa da geçmişte her şey bu kadar da kolay değildi. Bunu akıldan hiç çıkarmamak gerekiyor. Örneğin Orta Çağ'da kitaplar uzman yazıcılar ve parşömen için bol miktarda yüksek kaliteli hayvan derisi gerektiriyordu. Günümüzde 290 sayfa karton kapaklı bir kitap olarak rahatça bulunabilen Bede'nin Ecclesiastical History'si o dönemde tek bir kopya için yaklaşık 30 hayvan derisi gerektiriyordu. Burada tam da bu konuyla ilgili çarpıcı bir örnek vermek istiyorum size. 7. yüzyıla ait bir el yazmasında bulunan ve o kitabı okuyacak olanlara seslenen bir uyarıda şöyle diyor.
Sevgili okur, bu kitabı yalnızca ellerinizi özenle yıkadıktan sonra elinize alınız. Sayfalarını nazikçe çeviriniz. Parmaklarınızı yazılı metinden uzak tutunuz ki onu bozmayasınız. Yazmayı bilmeyen birisi bunun için hiçbir çaba gerekmediğine inanır. Aksine yazma sanatı nasıl da acı vericidir. Kişinin gözleri için zorlayıcıdır. Belinin iki büklüm kalmasına neden olur ve tüm organlarını ağrıtır. Yazan yalnızca üç parmaktır ancak tüm vücut acı çeker. Kitapla, kütüphaneyle ve kültürle dolu şehir Bologna'da sizlere tavsiye etmek istediğim birkaç yer daha var elbette. Bunlardan ilk ikisi doğal olarak kitapçı. La Feltrinelli ve Italy. Her ikisindeki kitap çeşitliliği de beni adeta büyüledi diyebilirim. İstanbul'da buna yakın bir kitapçı bulmak pek kolay değil. Bunun belki tek istisnası Akaretler'deki Minoa olabilir. Oraya da bir bakarsınız. İsmini saydığım bu kitapçılarda İngilizce yayınlar da bulunuyor ve benim gibi İtalyanca öğrenmek istiyorsanız, merakınız ve elbette İngilizceniz de varsa bu ikisinden birine, hatta mümkünse her ikisine de Bologna geziniz sırasında mutlaka uğrayın. Aynı metnin hem İtalyanca hem de İngilizce edisyonu olan çift dilli harika hikaye kitapları var burada. Türkiye'de bunları bulmak zaten imkansız. Ben böyle iki tane hikaye kitabı satın aldım. Üstelik bunlar kısa kısa bir sürü hikayeden oluşuyor ve aşırı uzun roman tarzı kitaplarda değil. Yani okurken pek sıkılmazsınız. Yan yana sayfalarda hem İngilizce hem de İtalyanca metinler bulunuyor. Aslında Bologna'da bunlar dışında Ubik, Libreria per Ragazzi gibi başka kitapçılar da var. Ama en iyisi La Feltrinelli ve Italy diyebilirim. Ve son olarak Bologna'da mutlaka görmenizi istediğim bir yerden daha bahsedeyim. Arciginnasio Kütüphanesi ve Anatomi Tiyatrosu. Kütüphane kısmında sayısız kitap var. 1563 yılında Bologna Üniversitesi bünyesinde açılan bu binada Anatomi Tiyatrosu kısmındaysa vaktiyle anatomi dersleri yapılıyordu. Erken dönemin üniversitelerinde insan ve hayvan kadavralarının incelendiği ve anatomi derslerinin yapıldığı böyle amfiteyatro şeklinde salonlar bulunuyordu.
Buraya gittiğinizde göreceğiniz mermer masa ve ahşap malzeme ile inşa edilmiş, duvarlarında heykellerin sıralandığı bu salonda işte bunlardan bir tanesi. Evet, benim Bologna ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. İsterseniz buraya kadar anlattığım kısma uygun düşen bir Latince deyişle bitirelim. Bir kitabı çocuk başka şekilde okur, genç başka şekilde, yaşlı başka şekilde. Blogdaki bu içeriği hazırlarken Claudio Baldoli'nin İtalya Tarihi, Andre Michel'in Feminizm ve Julia Smith'in Roma'dan Sonra Avrupa isimli kitaplarından yararlandım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka podcast'te yine görüşmek dileğiyle. Gezivita'yı takipte kalın, hoşça kalın.